Merhaba arkadaşlar. Öncelikle abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ya da abone olup beğenebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Aragami 2'de koruma mührü görevine gireceğim şimdi. Hemen görevi alıyorum. Bakalım bu sefer ne çaldıracaklar bize. İyice hırsıza döndük zaten. Onu çal, bunu çal. Onu getir, bunu getir. Bu ekranda abone olabilirsiniz. Tabii ki. Çiftim yokmuş ya. Bak. Ben onu mu yapmak istedim? Hayır. Ya görünmezim kardeşim, görünmez ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Tek bu görüyor zaten. Neyse. İlla beni uğraştırıyorsunuz böyle işlerle ya. Görünmezim la, görünmez. Burada yeter ya. Ne uğraştırdın arkadaşım benim.
Buraya da sonra uğrarız. Ha, bir tane de burada buldum. Korktum ha. Nasıl bir anda koştu, ben duymadı sandım onu. O. Neyse. Önemli olan bunu alabilmekti de. Buradan sessizce çıkabilmenin yolu geldiğin yerden geri git. En iyisi. Sonuncuyu da bulsam da çabuk halletsem iyi olurdu ama kim bilir nerede ya. Alanlar çok büyük. Bu tarafa da gidebiliyorsak çok büyük. Ha, oraya gidemiyormuşuz. Öyle desene kardeşim. Ben de orası da var sandım. Yo. Ha, dolanırken buldum vallahi. Hadi şuraya zıplayabilirsem çok rahat alacağım bu sefer. Evet. Neyim var? Işınlanmam var. Üstüne de bundan kullanırız. İçeride.
Kimse gelmedi. Hele ben şunu alayım da hemen. Evet. Lütfen de nöbet yerine devam eder misin? Beni böyle sıkıştırmayın. Yazık bana. Ben gariban bir ninjayım. Neyse, kaçış yerimiz de kolaymış. Bu kadar uğraşmaya es vermesi gerekiyordu. Çok ayıp ediyor bu oyun bana. Tabii görülmeseydim onu da var. Ama üçünü de 6 dakikada buldum yani. Neyse. Lady Miyoshi. Miyoshi ile konuş. Dağın tepesine çıkıyorsunuz. Miyoshi ile konuş, onunla konuş. Bir de kardeşim niye dağın tepesindesiniz? Gelin şurada sizi böyle aramak zorunda kalmayalım ya. Neden her seferinde sizin peşinizdeyiz? Ha, gene başladık değil mi?
Watano ono.
Seninle konuşmayacağım ki.
ああ、タサ。
Rica ederim.
で、ラ ブ でし。
Korumazsa görürüm ha seni. Koruyacak koruyacak diyor. Yaptığı hiçbir şeyden bir hayır gelmedi ablanın. Vay.
Ta.
Katashi ile de konuşalım.
Kaijoko. Kurotsuba. De.
なあ。クロノ。ギリ。うん。終わり。
Mektubu. Hangi mektubu okuyayım?
三好君。7、5。
İyice dalgaya vurdunuz işi ha. Görevde ölüyoruz. Burada niye ölmüyoruz? Daha tepeden düştüm. Neyse. Benim adım İsyancı grubun lideri. XK Yüzbaşı'nın kızıyım. Umarım. Evet arkadaşlar. Bu seferlik bu kadardı. Mektubu da okuduk. Büyük ihtimalle klana yardım etmeye gideceğiz. Onu da bir dahaki bölümlerde görürüz. Bir dahaki bölümde İsyancı gruba yardım et göreviyle devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın.